Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda evet uzun video attım. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Birden video fikri geldi aklıma. Ben de atayım dedim. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Bu videonun konusunu da başlıktan görmüş olduğunuz gibi yani yılbaşı şey yaklaşıyor. Ben de size pet önerisinde bulunacağım. Bu pet önerileri yani tamamen yılbaşına göre alakalı seçmeye çalıştım. Böyle kar olsun falan, mavi renkleri daha çok kullanmaya çalıştım. Neyse o zaman haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birincisi kurabiye fili. Adına takmayın. Kurabiye fili gerçekten bayağı bir yılbaşıyı andırıyor gibi. Bunu ücretsiz almanın da koyu yolu bayağı kolay. Yeni hesap açıp gitseniz mesela nerede o? Buradan gitseniz yeni hesap açıp iki tane kurabiye fili alabilirsiniz. Yani böyle yapabilirsiniz. Bunu yani böyle yaparak kurabiye fili alabilirsiniz. Bu kurabiye fili ben bence çok öneriyorum. Çünkü gerçekten aşırı derecede yılbaşıyı andırıyor. Burada arkadaşlar yorumlarda şey diyebilirsiniz. Yılbaşı haram. Hayır arkadaşlar, yılbaşı haram değil, Noel haramdır. Yılbaşı kesinlikle haram bir şey değildir. Noel haramdır. Bunu da söyleyerek diğer bir şeye geçelim. İkincisi Kardan Dost. Kardan Dost gerçekten çok güzel. Ben bu Kardan Dost'u ilk önce bir tane almıştım. Sonra bir tane arkadaşımdan aldım. Ali'den takas yoluyla aldık. İşte ondan sonracığıma bu Kardan Dost'u ben Joker'le binek yaptım. Ve gerçekten binek olduğuna bayağı güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Dört ayaklı Kardan Dost. Bu da yılbaşı için bence güzel bir rol oynuyor. Neyse devam edelim. Gerçekten güzel bir rol oynar. Çünkü gerçekten aşırı derecede yılbaşıyı andırıyor. Kurabiye fili daha çok andırıyor ama Kardan Dost da gerçekten aşırı tatlı ve yani çok güzel görünüyor. Neyse diğer bir üçüncü petimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki petimiz buz ejderhası. Buz ejderhası bence gayet güzel bir pet. Yani böyle yılbaşını pek andırmıyor ama gerçekten yılbaşıyla uyumlu olur gibi düşünüyorum. Her taraf mavi olacak falan, kar var. Bunu ben ne vererek aldığıma inanmayacaksınız. Ben bunu şöyle göreyim. Şu iki ayaklı kurbağa vererek binek buz ejderhası aldım. Bakın ben binek yapmadım. Bilmiyorum, bir tane kız iki ayaklı kurbağa istiyordu. Ben de takas attım. Bunu verdi. Yani gerçekten güzel bir pet. Ben seviyorum. Bunun yanında Viking ejderha da var. Onu size göstereceğim. Ekrana koyacağım. O ne yazık ki bende yok.
Bir sonraki petimize geç. Diğer bir şey buz tilkisi. Buz tilkisi sadece bunu olmakla kalmıyor. Binek yaparsanız buz tilkisi gerçekten güzel görünebiliyor. Arkasından çıkardığı partiküller falan gerçekten mükemmel. İşte böyle. Ben de zaten 4 tane yılbaşı alakalı şey var. Vibe aldığım, yılbaşıyla alakalı vibe aldığım şey var. Ama yani bir tek burada benim bir de Karmila Uzu geliyor aklıma. Neden bilmiyorum. Büyük ihtimal mavi diye Karmila Uzu, aman adını söyleyemiyorum. Neyse. Böyle o geliyor. Başka da bir şey aklıma gelmiyor. Dediğim gibi neyse, diğer bir pete geçelim. Diğer bir pet Viking Ejderha. Viking Ejderha'yı ben şu anda ekrana koyacağım, bakarsınız. Sizde varsa bence gayet güzel bir seçenek olur. Çünkü gerçekten Viking Ejderha bayağı bir şeyi andırıyor. Yılbaşıyı. Ve bu yüzden de gayet seviliyor yılbaşında. Bence gayet değerli bir pet. Neyse. Arkadaşlar burada videoda söylemeyi unutmuşum. Kış mantikoru da bence gayet iyi bir seçim olabilir. Kış mantikoru da şu an ekranda bulunuyor. Bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.